Genital organ sarkmalarında eğer hanım gençse ve çocuk sahibi olmak istiyorsa en önemli faktör mutlaka uterusunu korumak zorundayız. Bazen rahim dışarıda olan ve bir genetik risk dolayısıyla hiç doğum yapmamış ama rahimi tamamen dışarıda olan hastalarımız var. Ve dolayısıyla bu kadınların rahimini almak bir çözüm değildir. Çünkü sebep olan organ rahim değildir. Rahimi destekleyen bağ dokularında adalelerdeki bir zayıflık dolayısıyla bu sarkma olmuştur. Ve dolayısıyla bu hanımlarda rahimi almadan ama karından yaptığımız operasyonlarla rahimin arka duvarını ve vajenin arka duvarını sakrum dediğimiz kemiğe dikerek bir onarım yapıyoruz. Buna sakroservikopeksi diyoruz ve birçok rahimi dışarı doğru sarkmış ama çocuk sahibi olmak isteyen hanımlarda bu operasyonu rahatlıkla yapabiliyoruz. Ayrıca idrar torbası sarkıklığı veya kalın bağırsak rektum sarkıklığı olmuş ve gebelik isteyen hanımlarda da gene kendi dokularıyla buraları gayet düzgün onararak düzgün bir şekilde gebe kalmalarını da sağlayabiliyoruz.